Arkadaşlar, bugün kutu kutu açılımı yapıyoruz. İlk önce şunda şunda başlıyoruz. Haydi bismillah. Bakalım inşallah bir şey çıkar. Ay, çıkmadı arkadaşlar bundan. Bakalım şundan çıkacak mı? Bismillah. Bakayım. Çıkmadı. İnşallah mega kutudan çıkar arkadaşlar. Bismillah. Biraz bekletelim arkadaşlar. One, two, three. Bismillah. Altı yazdı. Oha, bir şey gelecek. Ne gelecek? Umarım efsanevi bir şey gelir. Ay. Bismillah. Oo, Max geldi. Max geldi. Evet arkadaşlar. Max gelmiş. Gördüğünüz gibi Max gelmiş. Yuppi. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.